Türkiye Hazır Beton Birliği üç tane ayak üzerinde durur. Bunlardan bir tanesi kalite güvence sistemi, ikincisi beton laboratuvarımız, üçüncüsü de eğitim çalışmalarımız. Bunun yanı sıra düzenlediğimiz sempozyumlar, seminerler ve yaptığımız fuarlarla Türkiye'de hazır betonu tanıtıyoruz. Türkiye'deki hazır betonun nasıl denetlenmesi gerektiği, nasıl üretilmesi gerektiği ve bu sektörde çalışanların nasıl eğitilmesi gerektiğine Türkiye Hazır Beton Birliği öncülük yapmaktadır. Türkiye'de bildiğiniz gibi yüz yedi milyon metreküp beton döküldü son iki yılda. Hala Avrupa'da birinciliğimiz devam etmekte üretim noktasında. yedi yıldır kuantitatif anlamda e, liderlik yapıyoruz. Dünyada da üçüncü sıradayız. Hazır beton bildiğiniz gibi inşaat sektörünün olmazsa olmazıdır. İnşaat sektöründe önemli bir yapı malzemesi olarak kullanılır. Türkiye Hazır Beton Birliği Türkiye'de üretilen betonun yüzde altmış beşini temsil ediyor. Bizim üye firmalarımız, seksen yedi tane firmamız Türkiye'deki hazır betonun yüzde altmış beşini üretiyor. Dolayısıyla önemli bir temsil görevi var. Hazır Beton Birliği özellikle üye firmaların ve diğer üreticilerin hem kamudaki sorunlarını çözmek için çalışıyor, hem de Türkiye Hazır Beton Birliği düzenlediği sempozyumlar, seminerler ve konferanslarla betonda kalitenin ve standardın ne olduğunu başta inşaat mühendisleri, yani betonu denetleyen ve kontrol eden mühendisler, daha sonra beton kullanıcıları hedef kitlemizdir. Onun dışında betonu uygulamasını yapan teknisyenler, ustabaşları da hazır beton standartlara uygun olarak nasıl uygulanır, nasıl beton yerine yerleştirilir ve tesviye edilir. Bu noktada Hazır Beton Birliği bu seminerleri, sempozyumları yapıyor. Ayrıca beton standardını biliyorsunuz, Türkiye'de beton standartı T S on üç bin beş yüz on beş uygulanmaya başlandı. Beton standardını T S on üç bin beş yüz on beşi bütün Türkiye'de tanıttı. Türkiye hazır beton üretiminde Avrupa'da kuantitatif anlamda liderlik yaptığı gibi kalitatif anlamda, yani ortalama beton sınıfı anlamında da önemli bir yere gelmiştir. Bizim ortalama beton sınıfımız C otuz beşler civarındadır. Bu Avrupa'yla aşağı yukarı aynı seviyededir. Türkiye'deki beton üretimi inşaat sektörüne ve Türkiye'nin büyüme hızıyla paralel olarak gelişmektedir. Bir örnek vermek gerekirse geçen yıl Türkiye ortalama olarak yüzde üç nokta bir büyüdü. Bu sene ilk üç çeyrekte yüzde üç nokta dört büyüdü. Son çeyrek yüzde dört olarak açıklandı. Türkiye'nin büyüme hızına paralel olarak beton ve inşaat sektöründeki büyüme hızı paralel olarak gidiyor. Biz önümüzdeki yıl yüzde beşlik bir büyüme bekliyoruz. Ben şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Türkiye'mizin yüzde doksanı deprem tehdidi altındadır. Deprem tehdidi altında olan ülkemizde yapı stoğunu yeniden gözden geçirmek gerekir.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın envanterlerine göre Türkiye'de yirmi milyon konut bulunmaktadır. Bunların üçte biri deprem tehdidi altındadır. Deprem insanları öldürmez, çürük ve kalitesiz yapılar insanları öldürür. Dolayısıyla yeni konut alırken, yeni fabrika yaparken, yeni endüstriyel tesisler yaparken, yeni okullar, hastaneler yaparken burada dikkat etmemiz gereken şey Türkiye Hazır Beton Birliği'nin üyesi, kalite güvence sistemi denetiminden geçmiş kaliteli beton kullanmak gerekir. Standartlara uygun beton kullanmak gerekir. Bunu en iyi denetleyen Türkiye Hazır Beton Birliği'nin kalite güvence sistemidir. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Türkiye Hazır Beton Birliği'nin öncülük yaptığı Beton ve Beton Ekipmanları Fuarı dönüşümlü olarak bir yıl İstanbul, bir yıl Ankara'da yapılmaktadır. Bildiğiniz gibi geçen yıl İstanbul'da yapıldı fuarımız. Ondan önceki yıl Ankara'daydık. Önümüzdeki yılda İstanbul'da, zannediyorum Mart ayında, Mart'ın sonlarına doğru bu fuar olacak. Bu fuarı hem beton üreticileri hem beton üreticilerine ekipman yapan makina ve ekipman üreten firmalar, hem betonun bileşenlerini üreten çimento üreticileri, kimyasal katkı üreticileri oldukça önemsiyorlar. Dolayısıyla beton fuarları hem tüketiciye hem üreticiyi aynı çatı altına getirip buluşturmaktadır. Bunun üretici açısından son derece faydalı olduğunu düşünüyorum.